Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Başlayalım. Oyunu pek fazla bilmiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Oyun çok megabayt. Telefon sıcak. Korkuyorum açıkçası. Adam arkasına baktırmıyor. Hemen geliyor. Tövbe estağfurullah. Yani cin gibi. Bununla bir tane daha video geliyor herhalde abi. Ben ben dokuz yaşındayım. Herhalde. Böyle bir şey. Başlayalım. Bölüm seçin. Yeni oyun. Başlıyoruz. Çok korkuyorum açıkçası. Oyun adını açıklamalara yazarım bilmeyenler için. Başlıyoruz bölüm bir. Ben şimdi top attım arkadaşlar. Hikayeyi anlatıyorum. Ben şimdi top attım. Bir amcanın evine gitti. Koşuyorum. Atıyorum burada. Oyunu çok bilmiyorum. Atıyorum. Bir amcaya gidiyor. O da Hello Neighbor'a gidiyor. Bakın. Gidiyor şu an. Topu tutamıyorum. Gidiyor. Hello Neighbor'ın evine. Tamam. Bu zıplamakmış. Okey. Hello Neighbor'ın evi burası. Top top. Oha. Hayır hayır hayır. Atma atma atma. O ses neydi lan? Çok korkuyorum. Bakıyorum o tarafa. Hiç kimse yok. Sonra bir kadın dövdüğünü görüyorum. Sonra eve giri giriyorum. Bakıyorum. Buraları geçelim. Allah bismillah. Arkadaşlar eve girmeye çalışacağım. Açıkçası gerçekten çok korkuyorum. Korkuyorum. Bakalım şunu bir girmeye başlayalım.
Arkadaşlar korkudan konuşamıyorum. Hello Neighbor'ı arıyorum. Odayı kilitlemiş. Şuraya bakalım. Oyunu gerçekten bilmiyorum. Hello Neighbor'ın sesi geliyor. Bu arada bu ev bu kadar değil. Bakalım daha vardı da. Beni gördü geliyor. Beni gördü kaç. Kaç Allah'ın cezası beni gördü. Hadi lan sen. Hadi lan sen. Hayırdır lan sen. Hayırdır lan. Oha, kafasına zıpladım yanlışlıkla. Çok korkuyorum. Arka bahçeden gidelim. Oyun başlayınca. Biliyorsanız. Şöyle açalım. Aynı Scary Teacher gibi. Onu da çekeceğim videosunu. Bir gün. Ananı bacını. Aa! Arkadaşlar çok korkuyorum, geliyor. Nerede? Bakayım. Yok. Bahçesine şuradan gireyim. Gireceğim. Atlayıp zıplıyor. Olmuyor, girilmiyor bahçesine başka bir yerden. Girmeye çalışacağım. Bu video kısa sürebilir. Çok korkuyorum. Oyunu bilmiyorum. Hadi. Ses geliyor. Amcamın kutusunu açayım bir amcam da. Allah'ın cezası. Allah'ın. Videoyla oynadım yanlışlıkla. Hadi lan. Ha, çok kutusu açalım. Hadi lan. Ne diyor? Tamam. Tamam tamam. Okey. Okey. Tencere tava kuşkana. Burada gelemezsin yamuk. Yamuk geldi göreyim yamuk. Yamuk. Yamuk.
<gasps> Oha ama abi çok uzağa zıplıyor ya. Allah Allah. Ben kendi evime gideceğim. Yamukla mı uğraşayım? Of. Kendi evim daha güzel ya. Otur şuraya. Sandalyeyi fırlatacağım. Tamam, okey. Otursun. Sandalyeyi fırlatacağım. Kafasına. Neyse. Gelsin. O sese gelmiyor muydu? Kaç kaç. Nerede ya? Hello neighbor. Bizi uğraştırma, hadi gel. Bak hadi hello neighbor. Hadi kız. Hadi gel bak. Sandalyeye atacağım. Zaten oyundan çıkacağım. Hadi. Video hadi. Al. Yamuk. Oha, tekmeledi ayı. Ay! Gel de göreyim. Tamam, fırlattım diye buraya da mı geleceksin? Yamuk. Allah'ım. Sana fırlattım diye her yere mi geleceksin? Yamuk. Sana yamuk usta. Yamuk Ayşe. Yamuk gelsene. Yamuk ya. Bak bak ışınlanıyor yamuğa bak. Yok yok, buradan gidiyor. Biz böyle koşuyoruz, görüyor musun? Anayım bacım. Geliyor. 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 Gelsene yamuk önce yamuk. Yamuk gele. Gelir ki. Abim sağ olsun gelir. Hadi lan. Arıyor ya. Yazık abime. Şunu ben bir alabilir miyim? Kafasına atacağım. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Allah cezanı.
Of, evimde oturayım. Şamukla uğraşayım. Allah'ım. Attım. Kardeşim uyuduğu için biraz sessiz konuşacağım. Allah. Ben şuraya bir gitmek istiyorum. Nereden gidiyor ya bu? Kimin bu kesişinde ben oraya gidip duruyor. Arkadaşlar. Ben bu oyunu siz aranızda bilenler vardır diye oynadım. Sevenler vardır diye oynadım da ben bu oyunu bilmiyordum. O yüzden bu video on dakika çektim. on otuz yani on buçuk. Hayır lan. Hayır lan. Hayırdır? Allah'ın cezası. Ben bahçeyi herhalde bunu kollayacağım. Evet arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Emek veriyorum. Bir çekelim şunu. Bir tane daha alalım. En son videoyu bunları atıp da bitireceğim. Gel lan. Şöyle at. Bahçesine kirlensin. Al. At. Geliyorum. Allah'ım. Elma atıyor mol. Arkadaşlar videoyu onda yakalayıp bitiriyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.